Hızlı okumak çok ama çok önemli. İnsanlar hızlı okumayı öğrendiklerinde binlerce kitabı bir ay gibi kısa bir sürede okuyabilirler. Bunun için yapacağınız iş çok basit. Bir kitabı alın, ortasındaki satırı okuyun ve bunu kitabın her 15 sayfasında bir tekrarlayın. Böylelikle okuduklarınız yerine varır.
Tarık, ne kadar zamanda okuyorsun bunu?
Bir dakika.
Tarık'cığım, Sihirli Tepeler diye bir kitap.
Tebeşir.
Sihirli Tebeşir.
Bazen aksilikler olabiliyor. Woody Allen demiş ki, Savaş ve Barış'ı bir saatte okudum. Olayın Rusya'da geçtiğini öğrendim. Tabii bunlar biraz eksiklikler ama bunlar zamanla geçer ve siz de seneler sonra hızlı okumayı öğrenebilirsiniz. Benden tavsiye.